Merhabalar sevgili Koç burçları. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kanalımıza hoş geldiniz bu arada. Hatırlatmaları da önden yapayım. Eğer hala takip etmiyorsanız, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de benden bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında yer alan Instagram ve mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bu hafta neler oluyor diye baktığımda bu hafta neler olmuyor ki <laughs> falan. Bu hafta <clears throat> bir başlangıç yapıyorsunuz ve bu başlangıcın sebebi şu. Neye doğru bir başlangıç yaptığınız görünmemiş. Ama sebepleri şu. Kendinizi çok yetersiz hissetmiş görünüyorsunuz. Tılsım beşlisi kartıyla. Bazı konularda, özellikle maddi konularda olabilir. Maddi anlamda kendinizi yetersiz hissettiğiniz için yapılmış bir başlangıç gibi görünüyor. Kılıç dörtlüsüyle uzun zamandır sanki bir kalp kırıklığı yaşamışsınız ve bu kalp kırıklığının atlatmak için sanki böyle dinleniyormuşsunuz. İşte savaşa hazırlanan bir şövalye gibi düşünün kendinizi ama dinleniyormuşsunuz. Odanızda dinleniyormuşsunuz gibi düşünün ve şimdi tekrardan savaşa gitmeye hazırsınız. Hazırlanmışsınız yani. Öyle. Evet, Asa dokuzlusuyla da bir konunun artık sonuna gelmişsiniz ve artık o konuyu tamamen kapatmak için olanca gücünüzle savaşıyorsunuz. Biraz böyle düşük bir enerjide çıktı kartlar. Enerji ben de hissediyorum oldukça düşük. Ya böyle pek iyi hissetmediğiniz bir süreç geçirmiş olabilirsiniz. Artık buradan çıkmak için yapılması gereken tek şey yeni bir başlangıç tadında yeni bir başlangıca doğru gidiyor görünüyorsunuz sevgili Koç burçları. Evet, açılımınız böyleydi. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyimser kalın sevgili koçlar.